mutlaka güzel bir tarafı vardır. Ona bakıp inşallah iyi biridir dersek kaybetmeyiz. Ama kötüdür dersek, o gerçekten kötü değilse zarar etmiş oluruz. Allah'a ters düşmüş oluruz. Allah'ın iyi dediğine kötü demiş oluruz. Ama kötü dediğine, Allah'ın kötü bildiğine eğer biz iyidir deyip hüsnü zanda bulunursak kaybetmeyiz, kazanmış oluruz. Bir de gönül Allah'ın evidir. Allah'ın nazargahıdır. Onu başkalarının günahıyla, yanlışıyla kirletmek doğru değildir. Allah'ın evini kirletmek olur. Yani Kabe'ye put koymak gibidir. Çöp dökmek gibidir en azından. Onun için kalbi temiz tutmak için hiç kimseye karşı gönlümüzde ağırlık hissetmememiz gerekir. Hissetmemeye çalışmamız gerekir. Şeytan ikide bir mutlaka onu getirip böyle gönlümüze koymaya çalışır. Bize düşen buna müsaade etmemektir. Ama bazen öyle olur ki insan gerçekten kendisine hakim olamaz. Düşünmekten kendini alıkoyamaz. Düşünmeyeyim der, nefret etmeyeyim der ama kendine hakim olamaz. Bu durumda ne yapması gerekir? Kirleniyor. Kendini kirletmiş oluyor yani. Bu durumda yapılması gereken şey, Ya Rabbi onu gönlümden uzak tut demektir. Onu benden de gönlümden de uzak tut. Ben gönlümün onunla kirlenmesini istemiyorum. Onun yanlışıyla, onun günahıyla, onun şirkiyle gönlümü kirletmek istemiyorum. Bunu ya da bunları benden uzak tut ya Rabbi. Aramıza girmesine müsaade etme ya Rabbi. Beni meşgul ediyorlar. Bunu ya da bunları benden uzak tut ya Rabbi. Aramıza girmesine müsaade etme ya Rabbi. Beni meşgul ediyorlar. Dediğimizde iş biter. Bu onun felaketi olur. Çünkü Allah kuluyla kendisi arasına gireni affetmez. Kul ile Allah arasına girmek budur. Onu Allah'tan alıkoymaktır. Kul ile Allah arasına giren şeytandır, iblistir. İblise tabi olanlardır, iblis gibi olanlardır. Onu Allah'tan ayırıyor. Onu Allah'a secde etmekten, Allah'ı zikretmekten ayırıyor. Allah yolunda Çaba gayret sarf etmesinden alıkoyuyor. Evet, böylesini Allah affetmez. Onu Allah'a havale ettiğimizde işi biter. Ama biz kendi kendimize işi düzeltmeye çalışırsak bunu becermemiz mümkün olmaz. Gücümüz buna yetmez. Zaten yetmediği için Allah'a havale ediyoruz. Evet, havale edince de Allah gerekeni yapar.